Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Et-Teabiru şai'atu fil muhadesetil arabiyye çalışmaya devam ediyoruz. Arapça konuşmada yaygın tabirler, kalıplar. Ta'abirul istidrak vel muhalefet. İstidrak neydi? Düzeltme, telafi, karşılama, yani lakin, ancak, fakat manasına geliyor. Muhalefet ise, muhalefet demek, evet, muhalefet tabirleri, ancak tabirleri. Evet, ve ma'a ennel imtihane sehlun illa enne talibe lem yencah. İmtihan kolay olmasına rağmen öğrenci kazanmadı. Ma'a men enne illa enne. Ve ma'a enne er-racule maridun illa ennehu zehebe ila amelihi. Adam hasta olmasına rağmen işine gitmedi. Ve ma'a ennel matara yenzilu illa enneni seezhebu ile suk. Evet, yağmur yağmasına rağmen ben işe gideceğim. Bakın ma'a enne illa ile beraber rağmen manasına geliyor. Sahihun enne külliyetet tıbbi mümtazetun ve lakinneha sa'betun. Evet, tıp fakültesinin iyi olduğu, seçkin olduğu doğrudur ancak zordur. Sahihun enne hâzel beyte cemilun. Bu evin güzel olduğu doğrudur. Velakinnehu galin. Ancak pahalıdır. Sahihun enne hâzel amele kesirun. Evet, iş çoktur, bu doğrudur. Velakinnehu sehlun. Ancak kolaydır. İş çok ama kolay. Evet, burada ne diyor? Ve rağme zalik ve bir rağmi min zalik. Kânel cevvu bariden ve rağme zalike lebistu melabise hafifeten. Hava soğuktu, buna rağmen hafif elbise giydim. Tabahat el ummu ta'ame. Anne yemeği pişirdi. Ve rağme zalik, buna rağmen lem yekulil etfal, çocuklar yemedi. Kâne ehi meriden, kardeşim hastaydı. Ve rağme zalik veya ve bir rağmi min zalik lem yezheb lit tabib, doktora gitmedi. Yine fi hini enne veya gayra enne. Safertu ila İstanbul, İstanbul'a gittim. Fi hini enne ehli saferu ilel Kahira. Yani ailem Kahire'ye yolculuk yaptığı vakit ben de İstanbul'a gittim. Ene uhibbu deccace gayra enne zevceti tuhibbul lahme.
Evet, ben tavuğu seviyorum. Gayra enne. Bakın lakinne yani. Lakinne ile aynı manada. Ancak eşim et seviyor. İştara sadiki seyyareten rahisaten. Arkadaşım ucuz bir araba aldı. Fi hine ennehu ganiyyun. O zengin olduğu zaman. Zengin olduğunda. Yine ve alel aksi min zalik. Ve alel aksi min zalik. Bunun aksine. El cevvu fis sayfi harrun. Evet, hava yazın sıcaktır. Ve alel aksi min zalik fiş şita. Evet, kışın ise bunun aksinedir. Velakinnehu ma'a zalik kâne fakiran velakinnehu ma'a zalik kâne kerimen. Evet, o fakirdi ancak bununla beraber kâne kerimen, o cömertti. Velakinnehu ma'a zalik, yani ancak buna rağmen o kerimdi. Eşşakkatu sagiratun velakinneha ma'a zalik cemiletun. Daire küçüktü velakinneha ancak ma'a zalik bununla beraber cemiletun güzeldi. Hâzihil külliyetu sehletun, bu fakülte kolaydır. Velakinneha ancak ma'a zalik bununla beraber la uhibbuha, ben onu sevmiyorum şeklinde. Evet, yukarıya gittik ve baştan tekrar bir gözden geçireceğiz. Ve ma'a ennel imtihane sehlun illa enne talibe lem yencah. İmtihan kolay olmakla beraber, yani kolay olmasına rağmen öğrenci kazanmadı. Ve ma'a enne racule meridun illa ennehu zehebe ila amelihi. Adam hasta olmakla beraber, yani hasta olmasına rağmen işe gitti. Zehebe ila amelihi. Ve ma'a ennel matara yenzilu, yağmur yağmasına rağmen, yani yağmasıyla bir beraber illa enneni seezhebu ile suk, ben çarşıya gideceğim diyor. İlla enneni. Evet, ne diyebiliriz? Mesela ma'a ennel medresete, okul ba'idetun, uzak olmakla beraber illa ennehu seyezhebu ileyha, oraya ne yapacak? Gidecek. Çocuk gidecek. Peki burada ise sahihun enne kulliyete tıbbı mümtazetun velakinneha sa'betun. Tıp fakültesinin seçkin olduğu doğrudur. Ancak o sabe zordur. Sahihun enne hâzel beyte cemilun velakinnehu galin. Evet, bu evin güzel olduğu doğrudur ancak pahalıdır.
Sahihun enne hâzihi seyyarete cemiletun velakinneha gâliye. Bakın velakinneha gâliyetün değil mi? Sahihun enne hâzel amele kethirun velakinnehu sehlun dedik. Ve rağme zalik veya ve bir rağmi min zalik dedi. Kânel cevvu bâriden, hava soğuktur. Ve rağme zalik, buna rağmen lebistu melabise hafifeten. Hafif yani ince elbise giydim. Tabakatil ümmü ta'ame ve rağme zalik lem ye'kulil etfal. Anne yemeği hazırladı ve rağme zalik, buna rağmen çocuklar yemedi. Evet, ne yaptı mesela? Şerahal muallim ed-derse ceyyiden ve rağme zalik lem yefhemit tullab. Yani hoca dersi iyice açıkladı ama buna rağmen öğrenciler anlamadı. Kâne ehi meridan, kardeşim hastaydı. Ve rağme zalik lem yezheb lit-tabib, doktora gitmedi. Yine fi hini enne zaman dığında yani indema gibi. Safertu ila İstanbul fi hini enne ehli saferu ilel Kahire. Yani ailem Kahire'ye gittiği zaman ben de, bakın fi hini enne, ben de nereye gittim? İla İstanbul, İstanbul'a gittim. Ene uhibbu deccac, ben tavuğu severim. Gayra enne zevceti tuhibbul lahme. Yani eşim ise neyi seviyor? Eti seviyor. Burada gayra enne, lakinne diyebiliriz. Ancak, fakat, değil mi? Gayra enne veya sivada diyebilirdik. Eşim lakinne, ancak eşim sevmiyor. İştera sadiki, arkadaşım satın aldı seyyareten rahisaten fi hine ennehu ganiyyun. Yani kendisi zengin olduğu zaman. Fi hine ennehu ganiyyun. Peki bunun aksine nasıl diyeceğiz? El cevvu fis sayfi harun ve alel aksi min zalik. Bakın ve alel aksi min zalik fi şita. Yani kışın ise bu durumun aksinedir. Evet. Hâze tilmizu zekiyyun ve nacihun ve alel aksi min zâlike hâze tilmiz. Zâlike tilmiz. Yani bu öğrenci zekidir. Bu öğrenci ise onun aksinedir. Yine velakinnehu ma'a zalik kâne fakiren, fakir idi. Velakinnehu ma'a zalik kâne kerimen.
Fakir idi ama cömertti. Eşşakkatu sagiratun, daire küçüktür. Velakinneha ma'a zalik, ancak buna rağmen, bununla beraber cemiletun, güzeldir. Güzeldir. Evet. Hâzihil külliyetu sehletun, bu fakülte kolaydır. Velakinneha ma'a zalik, ancak bununla beraber la uhibbuha, ben onu sevmiyorum diyor. Sevmiyorum diyor. Evet. Hâzihil hadika ve evet bu bahçe veya bunu tilke diye söyleyelim. Tilkel hadikatu ba'idetun anna, bu bahçe bizden uzaktır. Velakinneha ma'a zalik, ancak bununla beraber cemiletun cidden, çok güzeldir. Yani uzak ama çok güzeldir diyebiliriz. Mesela böyle örnekleri çoğaltabiliriz. Ve burada kalıyoruz. Gelecek bölümde diğer başlıkla inşallah devam edeceğiz. Buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.